Tek kişilik ama devam edelim. Kalmıyor burada. Böyle 7-8 kişiyi, 10 kişiyi bu şekilde buralara kapatarak.
Tuvalet de var değil mi?
Tabii şuradan tuvaletlerin zaten kapısı vesaire yok.
Yeraltı burası.
Şuradan atıyor yemeğini. Buradan konuşuyor vesaire.
Evet, hücreler. Yani şu küçücük yerde hem tuvalet yapıyorlar. Bakın her birisi hücreler. Orada inanın hayvan yaşamaz, fareler hiç yaşamaz orada. Ama burada insan tutmuşlar bunlar, insan. Örümcek ağları, işte şey, berbat bir hal.
Evet. Abi şuraya dikkat edin.
Şuralara. Hücreler. Bakın şurada borular, muhtemelen burada bu borularla su tutuyorlar.
Yukarıda soğuk duş aldırıyorlar abi.
Yani tazyikli su veriyorlar. Evet. Her tarafı kapalı bir duvar. Sadece bakın şöyle bir kapamak manzara bu bile kapatıyor.
Arkadaşlar her taraf aynı.
Yukarı doğru gelin de uçağı kaçırmayın.
Çıkalım abi birlikte hadi.
Evet, korkunç bir yer burası. İnsan burayı hayal edemiyor. Gitmek etmek mümkün değil.
Burası çok yokan olduğu için.
Asrın firavunlarından birisi.
Burada soğuk duş alıyorlar. Makinesi şey ya.
Esad bölgesi.
Kafasına sprey olarak yerine beslesin ki.
Burada ne yapıyorlar Mehmet Bey?
Abi burada soğuk duş aldırıyorlar. Çırılçıplak soyuyorlar burada.
Yukarıda sular akıyor.
Böyle o da su akarsa veya 2 dakika diyor, 3 dakika diyor.
Hava
Sistem yukarıdan akıyor.
Evet. Yani bir hayvan muamelesinden daha aşağı bir muamele var.
Valla televizyon ekranlarında gördüğümüzden daha etkili oluyor görünce. Korkunç anlatmak hissetmek, tarif etmek mümkün değil. Bakın bunlara soğuk duşlar. Sıcak su veriyor mu buradan acaba?
Yok abi.
Sıcak su yok. Soğuk bile kullanıyor.
Evet, burada güzel bir şey yapacağız.
Bana kayıtını sıcak su veriyor.
İmaya da güzel bir şey hazırlatalım.
Doğru söylüyorsun.
Görüntülerde.
Evet.
شايف أنا نسيت وين دخلنا.
Speaking Arabic.
No, Türk.
There is a. You can check if you want. There is a Amina.
Ayrılmayın diyor, ayrılıyorsun. Işıktan ayrılmayın diyor, ayrılıyorsun. Dumanla ayrılmayın diyor.
Dursun abi görevini tamamlıyor. Oradan aşağı çıkarken vuracak bir tane kafasını. Buradayım.
Yani tanımak yani yani zaten her mahkumlar ailesiyle görüştürmüyorlar. Ola ki görüştürme imkanı olursa da yani suçuna göre tabii koğuş yapıyorsun. Bu daireler devirin öbür tarafında, mahkumlar bu tarafta. Böyle bir
Evet. Burası da ziyaretçi yeriymiş ya. Tabii herkes görüştürmüyor. Eğer bir mahkum ailesiyle görüşmesi gerekiyorsa bu alana merdivenden aşağı iniyor.
üst kata çıkıyor burası. Yani genel olarak üst kata çıkartıyoruz.
Ailesi. Mahkum burada.
Buyurun abi, yukarı çıkıyoruz.
Devam edelim arkadaşlar.
Bunları onlar yapıyor. Evet. Böyle bir tane o şey değil mi?
Evet, tarihe tanıklık ediyoruz. Bu korkunç manzarayı görmemizin sebep gelecek nesli bu kıyamet hakkında anlatmak, Müslümanların birbiriyle kardeş, birlik ve beraberlik yaşaması için
Buralar şeyler, hücreler hep herhalde değil mi?
Tabii tabii. Hepsi hücre.
son derece alabildiğince
Ha, bir yerin altındakiler var, bunlar biraz daha mı iyi?
Yerin altında pek bir şey yok abi.
Ha, buralar biraz daha büyük.
Üç kat diyor çocuk sanki yerin altında. Üç kat çok, iki kat.
Televizyonda gördüklerimizin bazıları bunlar.
Evet. Burası bir koğuş mu hocam? Değil mi burası? Evet.
Abiler bu hapishanelerde yani şöyle ki genç kız olarak girip hamile olarak çıkan veya burada görüntülerde de görmüşsünüzdür, ufak çocukların çıktığı, babasının belli olmadığı, tecavüze uğradığı belki defalarca kadınlar da çıkarıldı buradan.
Kadın erkek bölümü ayrı mı?
Bu ayrıydı, ayrıydı.
Sizde.
Yatak matak hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hepsi sırt sırta veriyor.
Burada hiç yatak falan yok öyle mi?
Yok, sırt sırta veriyor insanlar. Uzanma imkanı yok burada. Uzanma imkanı yok. İnsanlar sırt sırta veriyorlar. Oturuyorlar nöbetleşerek. Ancak sırtlarını dinlendiriyorlar. Isınma öyle bir dert, öyle bir şey yok. Yani ısıtalım bunları. Bazen diyor ki yemeği getiriyor burada, bekletiyor diyor.
Şunlar da yemek kabı.
Bayatlıyınca diyor.
Evet, maksat hasıl olmuştur. Dönebiliriz.
Buralarda duş alma yerleri, diğer yerler tuvalet.
Verdi.
Aradan çıkıyoruz. Evet, çıkıyoruz. Geliyoruz. Evet, adım adım yavaş yavaş çıkalım.
Yemin ederim tabii.
Haydi beyler.